Peyami amca, ben şehriban senin yeğeninin komşusu. Ne yeğeni? Benim yeğenim filan yok. Ee, Peyami amca, sen e, Gazanfer Nevizade senin büyük halanın oğlu değil mi? Halam, <laughs> halam öldü. Ciğer yetmezliğinden öldü. Ben halanı demiyorum Peyami amca. Gazanfer, Gazanfer. Gazanfer, Heh. o da öldü. Denize gitti daha dönmedi. Gemide öldü. Biliyorum Peyami amca Allah rahmet eylesin. Amin. Toprağı bol olsun. Amin. Nurlar içinde yatsın. Amin. Şimdi onun oğlu Kandemir. Bak bu Kandemir. Bu da ben. Benim yeğenim yok. Kaç defa söyleyeceğim? Bunların hepsi sahtekar. Bak sen iyi bakmadın. Bir daha bak. Çocukları da var. Boy boy Der Ya, Yaren, Bahadır, bu Kandemir işte babaları bunların. Peyam Amca, bak, dikkatli bak. Tazemter Bey'in biricik oğlu Kandemir Bey. Ne biricik? Kaç defa söyleyeceğim? Benim yeğenim filan yok. Bu hepsi külliyen yalan. Hı. Peyami Amca. Kandemir, Gazanfer'in İzmir'deki üçüncü karısından olmaymış. Bir kere Gazanfer iki defa evlendi. Bunların hepsi sahtekar. Ne diyor bu adam ya? Gerçek akşam yemeğe gittiğinizde ortaya çıkacak Şehriban Hanım. Anne. Ben geldim. Çekil önümden anne. Kerem. Bu sesi bu kadar açık. Lütfen oğlum polise gitme. Önümden çekil anne. Kerem lütfen yapma bunu. Of. Aman yavrum geldin mi senin sesin de çıkmıyor kurban olurum. 41 kere maşallah anasının gülü. Aa. Asıl sizin güzelliğinize ne demeli Şehri Bana Hanım? Bu ne süs böyle? Allah'ım güzelliği kim kaybetmiş ben bulacağım bu yaştan sonra. <laughs> Ama Derya öyle mi? Anne bu nasıl bir konu geçişi böyle ya? Nereden geldik şimdi Derya'ya? Kime geleceğiz Ceyhun? Başka biri mi var? Of anne ya. İşim gücüm ben ha. Neyse ben kalkıyorum üstümde işim çıkalım. Hadi hazırlan geç kalacağız. Bu da Peyami amcan. Hı? Peyami amcan. Anne bu kim? Peyami amcan. Anne Peyami kim? Ege ve Akdeniz sahillerindeki marinalarda demirli yüzlerce tekne ya çalınmış ya da kaçırılmış. Faiz de belli. İnsan kaçakçıları İnsan kaçakçılarının taktiği, çalamadıkları tekneyi bir şekilde hileyle kiralama yöntemi. İnsan kaçakçıları... Cemile he, bak, Seher Mangin nerede geliyor yemeğe? Gerçi onun niye geldiği de belli. Oğluna kız bakacak. Ama olsun yani. Hay sonuçta sen niye gelmiyorsun? He? Of! Yuh! Oh. Kıyas! Kıyas ettin! Kıyas ettin! Ay baba ya. Hazırlanmadın mı daha ya? Baba saçımı yapıyorum, kıyafetleri yiyeceğim, hazırlanacağım işte. Ne ya? Anne ya, bak bugün doğmayayım. Hadi sen de gel ya. Olmaz evladım, gelemem. Gelemem. Hiç gelemem. Niye gelmiyorsun? Niye çıkamıyorsun evden ya Cemile? Ne zaman çıkacaksın evden? Üstüme gelme. Hastayım ben. Böyle dışarı çıkınca kalabalık üstüme üstüme geliyor. Doktor söyledi, agorafobiğim var benim. Ay sen o bilmediğin fobilere nasıl kapılıyorsun hiç anlamıyorum. Böyle dört duvar arasında iyice kafayı yedin sen ha. Hapse gir de içeride otur bari. Evimi zaten fetipine çevirdin ya. Kıyas ettin. Evladım, iyi ki doğdun çocuğum. Ha, kusuruma bakma. Özellikle... Tamam anne, sağ ol. <laughs> Bu oyunda Ponzi Saadet Zinciri olarak bilinen dava sonucunda 73 kişiyi dolandırmak suçundan beraat eden Ponziciler yarın tahliye ediliyor. Davanın bir numaralı sanığı Şadan Helvacıgil mahkeme çıkışında sinirli tavırlarıyla dikkat çekti. Arkadaşlar bunların hepsi iftira. Biz namusumuzda çalışıyoruz. Kimsenin parası bizde kalmadı. Vergimizi ödüyoruz. Adalet yerine bulacak. Şerban Hanım. Hı. Hmm. amca nasıl? Hala kabul etmiyor mu akraba olduklarını? Cık. Vallahi yalancı bunlar sahtekar sahtekar deyip bağırıp duruyor. Biz gazanferle buralarda top oynardık. <laughs> Ama o zaman bu ev yoktu burada. Peyami amca. Bak şimdi seni görünce nasıl sevinecekler. Yeğenini hem eskiyi de yad edersin şimdi amca. amcam. Benim yeğenim falan yok. Sahtekar onların hepsi sahtekar. Ah Kandemir Bey artık üzerine söylersiniz efendim sahtekar mı değiller mi? İyi akşamlar Ceyhuncu. İyi Beyefendi kim dediniz mi? O, Kandemir Bey sizin baba tarafından akrabanız Peyami Adam biraz şey olmuş galiba sürpriz yapacaktık size bozuldu. Yaşayan tek akrabanız Kandemir Bey. Son nevizadelerden. E amca tabii canım sizde yani. Ne amcası be? Ben senin nereden amcan oluyorum? Sahtekar. Bir kere Gazanfer'in hiçbir şekilde oğlu yok. Kandemir o. Nevizade, G Gazanfer Nevizade'nin oğlu değil mi? Yalancı bundan. Yalancı. Hepsi yalancı. Ay adam çok inanarak söylüyor. Acaba Gazanfer Nevizade'nin gerçekten oğlu yok muydu Kandemir Bey? Aşk olsun Şehriban bana <laughs> ya. Aşk Gazanfer. olsun. Ya. Gazanfer. Gel, gel seninle çelik çomak oynayalım olmaz mı? <laughs> Hadi seninle kallıcaya gidelim. Orada yoğurt yiyelim olmaz mı? Ha? Beyefendi amcam, amcam... Sen ne? karışma halacığım. Anne gitti adam. Sen niye yüz yaşında insanları getiriyorsun anne Allah Allah. Ah be amca ah. Anne sen aklı gidik adamları akraba diye niye insanların başına bela ediyorsun ya? Ay de benim çocuklar işte işte parka mı götürüp ay öpüyor bir de. Kandemir Bey amcanıza ne oldu? Yaşlılık muhtar kolay mı? Bizim canımız ama durum bu işte. Muhtar Bey. Siz Peyami amca evine bırakabilir misiniz ya zahmet olmazsa? Tabii Ceyhuncuğum tabii. Peyami amca gel hadi. Hayır. Ge gelmem Gazanfer de gelsin. Gazanfer. Hadi Peyami amca. Gaz Gazanfer. Belki sonra. Gazanfer. Ceza al Kandemir abi kusura bakmayın. Ne kusuru be Ceyhun, ne kusuru be. Ya, bu kaçıncı ya? İnsanın içine çıkamaz olduk ya. Neyse hadi buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Ay, Kandemir Bey kusuruma bakmayın. Vallahi sürpriz gel. yok. Hadi gel. Hadi gel. <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?